Sayın karsniya.com izleyicileri, şimdi de yanımızda daha önce de bizim etkinliklerimizi onurlandıran yerel sanatçımız, aslında yerel değil birçok ulusal kesimde de tanınıyor. Nurbay Usta ile beraberiz. Sayın Nurbay Usta, köyümüze, derneğimize, etkinliğimize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Evet, çok güzel tanımlarda bulundunuz. Ben yakalayamadım bazı şeyleri. Öncelikle festivalimizle ilgili düşüncelerinizi alalım. Neler gördünüz? Yani birçok festivaller geziyorsunuz.
Evet, evet.
Mutlaka nasıl geldiniz buraya gibi yer, öncelikle kendinizle nasıl konuşmak isterseniz, siz ustamızsınız <laughs> aslında, bir yerde de teres atmış olmayayım. Sizi dinliyoruz.
Estağfurullah. Şimdi ben öncelikle konuşmayla ilgili bir cümle söylemek istiyorum. Ben hiçbir zaman dilimle konuşmadım. Hep yüreğiyle konuşan bir insanım. Yüreğimden ne gelirse, neler gelirse onları anlatmaya çalışırım. Yoksa elinde kağıtlarla birilerinin verdiği, şekillendirdiği şekilde bir konuşma asla ve asla yapmadım. Bazen söz konuşmadan açılmışken ekranda da program yaptığımız dönemlerde ya Nurbay Usta çok iyi sunucu da biraz sivri konuşuyor falan diyorlar. Hayır, kesinlikle ben sivri konuşmuyorum. İçimden öyle geliyor, o an öyle gerekiyor, öyle gerektiği için konuşuyorum. Özellikle de şahsım adına asla asla bir konuşma yapmak istemiyorum.
Evet.
Konuştuklarım toplumu ilgilendiren, halkı ilgilendiren ve özellikle de halkın bir mesajı olarak anlatmaya çalışıyorum. Halkın istekleri olarak anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Karsniya'ya gelince, Karsniya benim için çok farklı bir köy. Öyle farklı bir köy ki biz bu işten ekmek kazanıyoruz. Benim mesleğim bu. Yani herkesin bir mesleği vardır. Benim mesleğim de ben basın mensubuyum, televizyon sunucusuyum, program yapımcısıyım ve ekmeğimizi de buradan kazanıyoruz. Paramızı da buradan alıyoruz. Kimse gidiyoruz da parasız gidiyoruz diye bir şey yok. Gittiğimiz yerlerde para alıyoruz. Ama ne alıyoruz? İşte Karsniya'nın farkı bu. Ben Hilton'da da program yaptım. Bursa Hilton'da da program yaptık. Çıktık orada 1-1,5 saatlik bir konuşmayla aldık paramızı, indik. Ama oralarda yapmış olduğumuz etkinliklerdeki almış olduğumuzun belki onda biri bile değil. Hatta arkasından bir sıfır siliktir. Tayyip Erdoğan sıfırları silmiş ya. Ben de bir sıfır silerek böyle yapıyorum buraya gelirken.
Evet.
O şekilde. Neden böyle yapıyorum? Biz fazla bir şey istemiyoruz. Zaten toplumda herkesin şeyi bu. İnsanımızın artık istekleri, talepleri küçülmüş.
Evet.
Onun için de biz de fazla bir şey istemiyoruz. Biz yüreği sıcak insanlar istiyoruz. Yoksa ekrana da çıkıyoruz, gazetelere de gidiyoruz, oraya da yazıyoruz, öbürüne de çıkıyoruz. Yani Türkiye'nin en büyük kanalı. Ben TRT'de de görev yapıyorum, bölge temsilciliği yapıyorum. Başka kanallara da program yapıyorum. Hatta bugün işte 18 Ağustos 2013 tarih vereyim ki yanlış olmasın diye.
Evet.
Bugün saat 14.10'da yine TRT'de benim bir program çıkacak. Yapmış olduğumuz bir program çıkacak.
Bölgeyi tanıtım adına elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bu tanıtımları yaparken de bölge insanının katkısını da bekliyoruz. Ne gibi katkısı? İşte nasıl ki Karsniya'ya geliyoruz da burada insanlar herkes kol kola diz dize oturuyoruz, yan yana oturuyoruz. Misafir odasına gitmiyoruz. Şişi de beraber aynı anda çekiyoruz. Bir o çekiyor, bir biz çekiyoruz. Biz böyle istiyoruz. Bizler de köylü çocuğuz. Ekrana çıkarız, boğazımızda kravat olur, takım elbiseler olur, saygımızdan olur. Ama bizler de köylü çocuğuz. Bizim de ineğimiz, davarımız, koyunumuz, her şeyimiz var. Ve o bu şekilde yetiştik. Ben bu kültürün beni değiştirmeyeceğini, asla ve asla değiştirmeyeceğini, ben o kültürden gelmişim ve şu andaki bulunduğum yerin onları unutturmayacağı çizgisinde hareket ediyorum. İşte bu çizgide hareket ettiğiniz sürece insanlarla kaynaşırsınız, kalkar Karsniya'ya da her zaman gelirsiniz. Yoksa bugün şu tarihte, verdiğim tarihte Artvin bölgesinde şu anda 8 tane etkinlik var. Yusufeli, Borçka, Şavşat, Ardanuç 8 tane etkinlik var. Çok da büyük etkinlikler var. Ha, orada da sanatçılarımız var. Oraya da gönderdiğimiz ekiplerimiz var. Belki bir ikisini oraya gittik, canlı yayınlar da yaptık.
Evet.
Ama bu parayla pulla olan iş değil. Yani Karsniya dendiği zaman Nurbay Usta kendine bir borç bilecek ve kalkacak oraya gidecek, o yüreği sıcak insanlarla birlikte olacak.
Ayrı bir yeri vardır.
Biz buraya eğlendirmek için değil, hem eğlenip hem eğlendirmek için geliyoruz.
Evet.
Biz buraya para kazandırmak için değil, buranın masraflarını düşürtmek, azaltmak için geliyoruz. Biz buradaki insanların yüreğiyle birlikte oluyoruz, gönlüyle birlikte oluyoruz. Onun için buradayız. Ben Karsniya Koma'da çok teşekkür ediyorum. Güzel işliyorlar, güzel şeyler oluyor. Teknolojiyi kullanmak lazım.
Evet.
Teknoloji her zaman kullanılması gereken bir şeydir. Ve bu arada şunu da son olarak belirtmek istiyorum. Bazen bizlerle ilgili bizimle konuşmadan, bizi bilmeden, bizi tanımadan o kadar çok şeyler üretiyorlar, o kadar çok şeyler konuşuyorlar ki arasınlar bizi.
Bizi bizden dinlesinler diyorsun.
0505 704 78 71 nolu telefonum 24 saat açıktır. Karsniya'nın dağında da çekiyor. Onun için kimse sağda solda öteberi konuşmaya da gerek yoktur. Bu kadar da açığız.
Evet.
Siyasi anlamlarda bazı söylemler yazanlar var. Benim siyasetim yoktur. Benim siyasetim milletin siyasetiyle aynıdır.
Evet.
Millet ne diyorsa ben de onu diyorum. Karsniya'yı seviyorum. Karsniya halkını seviyorum. Sizler istediğiniz sürece buraya her zaman da geleceğim, gelmeye de çalışacağım. Sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Verdiğiniz bilgiler için çok çok sağ olun. Aramızda görmekten mutlu olduk. İyi günler dileriz. Sağ olun.
Karsniya Genel Sekreterliğiyle yazılmış. Ömer Demirci'ye geliyor. Necmettin Kalkan valimize çok teşekkür ediyoruz. Biraz soluk çıkmış. İşte burada PTT'ci arkadaşımız da var ama herhalde boyalarım bitmiş. Ne olmuş da festivalin başarılı geçmesini istiyor. Temennide bulunuyor. Ben Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Yeni görevlerinde de başarılar diliyoruz. Tayini çıktı. Onun için de bir alkış istirham ediyorum buradan. Bizleri onur etmiş. Çok sağ olsun, var olsunlar.
Bizleri buraya getiren ve bizler de sizleri buluşturan Karsniya Derneği'ne tekrar teşekkürlerimi sunuyorum ve Dernek Başkanımız Bülent Bey'i konuşmaları yapmak üzere buraya davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Değerli Karsniyalılar, en sevmediğim şey birilerinin karşısında konuşmaktır. Bu oturduğum zaman böyle her türlü şeyleri yaparım, muzurlu ne şey yaparım ama böyle resmi olarak konuşmalar hiç sevmiyorum. Yaptığımız işlerde de elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Aksilikler bu sene üzerimize fazla geldi. Bir de birkaç kişimiz burada eksikliği, özellikle de köy muhtarımızın burada olmaması bizi gerçekten çok üzmüştür. İnşallah bir dahaki seferi olduğu zaman da bu kadar ince düşünmez, bu kadar ayrıntıcı düşünmez diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. Gelmeyenler için de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, bizler de teşekkür ediyoruz. Bazen siyasiler çıkar anlatırlar. İşte en dağ köyüne kadar şunu yaptık, bunu yaptık. Hala şimdi bunu yayınlayacağım için bir de Nurbay Usta TV kurduk. Güzel de izleniyor, sağ olun. İyi de izleniyor. Yani 6000-7000 falan bir izleyicisi var. Mutlaka orayı da izleyecekler vardır. İdareciler pek kaçırmıyorlar. Acaba Nurbay Usta nerede, kime laf soktu diye çok merak ediyorlar. Öyle. Ben buradan tekrar söylüyorum. Yeni gelen valimiz, yeni gelen kaymakamımız, kendilerini şu anda suçlamak veya herhangi bir şey söylemek de yanlış olur ama devlette devamlılık esastır. Buraya insanlar son model arabalarıyla, taksileriyle geliyorlar. Bu araçları yapan firmalar bu yolda olduğunu görse gelir onun sahiplerinin ellerinden alırlar. Yani bu yolda o araçları yapan firmalar nedir işte, hangi firmalarsa görseler ki o dağ yoluna doğru vuruyorlar, bu şekilde bir yolda gidiyor, gelir o araçları ellerine alırlar. Onun için burada eğer 50 kişi, 100 kişi bir araya geliyorsa, yılda birkaç gün burada stres atıp örf adet geleneklerini yaşatıyorsa bu yolunda yapılması gerekir diye düşünüyorum. Sayın Valimizden ve Sayın Kaymakamımızdan özellikle isteğim bu köy yolları ve bir de etkinliklerin yapıldığı, festivallerin yapıldığı. Onlar, festivaller nedir? Buluşma noktasıdır. Bu buluşma noktalarını yapma mecburiyetleri vardır. Kendilerine şu anda başarılar diliyoruz. İnşallah önümüzdeki sene burada olursak bu lafları söylemiyor oluruz diye düşünüyorum. Yine derneğimizin genel sekreteri ben Ömer Bey'i de buraya davet ediyorum konuşmalarını yapmak üzere. Buyursunlar lütfen.
Teşekkür ederim. Sayın Nurbay Usta kardeşimize sesimizi Karsniyader olarak önce bulunduğumuz mekanda sonra da ekranlar aracılığıyla bir yerlere ulaştıracağı için özellikle teşekkür ediyorum. Canı gönülden kutluyorum. Her zaman yanımızda oldu. Gözümüz kulağımız oldu. Bizi devletle köy arasındaki ilişkileri düzenleyen kişi oldu. Çok sağ olsun, var olsun. Gerçekten ifade edildiği gibi alanda insan sayısı, gurbetçimiz sınırlı izin alarak gelip gittiği için giderek azaldı. Bugün festivalin 3. günü. Ancak bütün zorluklara, işindeki aksaklıklara rağmen bizi yalnız bırakmayan değerli köylülerimize, Karsniyalılara gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Onlara müteşekkiriz. Onlar sayesinde varız. Onlarla birlikte olacağız. Onlardan aldığımız güçle eksiklerimizi de inşallah kapatarak gelecek yıllarda daha güzel festivaller düzenlemeyi başaracağız. Yönetim kurulundaki arkadaşlarım gerçekten olağanüstü çalıştılar. Olağanüstü özveride bulundular gelenimizle gidenimizle ve yine Sayın Nurbay Usta'nın ifade ettiği gibi şu andaki mikrofonu bize fırsat vermeyi sağlayan değerli kardeşimiz, genç kardeşimiz Salim Usta arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Onun sayesinde şu andaki ses düzeni ve Nurbay kardeşimiz yanımızda tamamen onun fedakarlığıyla gelişti. Önceki günlerde bazı aksaklıklar oldu. Bu aksaklıklardan dolayı lütfen hoş görün. Tamam. Bu arada üzücü bir haber aldım. Şemsettin abinin evinde bir yangın çıkmış. Yanlış mı? Bu sevinçli günümüzde böyle bir şeyle karşılaşmış olmak da olağanüstü bir şey oldu. Şanssızlık oldu. Oraya yardım için neler yapabiliriz? Beraber değerlendirelim. Bu mikrofon aracılığıyla söyleyeceğim bazı şeyler vardı. Özellikle paylaşmak istiyordum ama komşumuzun sıkıntısını paylaşmak, sevinci paylaşmaktan daha önemli. Sevinçte, kederde, kaderde beraberdik. Yine beraber olacağız diye düşünüyorum ve onun yardımına koşmak için arkadaşları hizmete davet ediyorum.
Şemsettin Emin'in evi yanıyormuş.
Teşekkür ederim.
Şimdi yanımızda Karsniyader Genel Başkanı Sayın Bülent Usta var. Bülent Usta aynı zamanda benim dayımın oğlu, abim, büyüğüm. Bülent abi merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz, sağ olun.
Eyvallah.
Bülent abi, biraz 2013 yılında yaptığınız, organize ettiğiniz bu festivali değerlendirir misiniz? Buraya gelemeyenlere özellikle.
Şimdi 2013'te beşincisini düzenliyoruz. Bu Acısu ve yayla şenliklerini.
Evet.
Gittikçe kalabalık olmasa bile daha böyle nitelik kazanıyor. Gelen insanlar organizeli olmasa, o organize olup olmaması önemli değil.
Organize.
Gelen insanlar ne için geldiğinin bilincine varıyorlar. Yani buranın amacının sadece festival olmadığını, burada insanlar eğlenmek falan olmadığını, kendi vatanına, kendi toprağına özlemleri gidermeye çalışıyoruz biz.
Evet.
Bizim amacımız burada bir şeyler de olsun istiyoruz ama eksiğimiz var, yanlışlarımız oluyor, yapmadıklarımız, unuttuklarımız oluyor. Çünkü biz profesyonel organizasyonun insanları değiliz. Biz bunu spontane, işte nasıl diyeyim, amatör olarak yapıyoruz.
Evet.
Daha sıcakkanlı olmasını istiyoruz, daha katılımlı olmasını istiyoruz.
Evet.
Ekonomik şeyler bizim genelde köylülerimizin genelde hepsi dışarıda, çoğu dışarıda. Ekonomik koşullardan dolayı gelemeyenler var. Özel sektörde çalıştığı için işinden dolayı gelemeyenler var. Buraya gelmenin özlemi içinde olanlar var. Ama bir şekilde bunları bir dahaki sene gelmek isteyip de ekonomik koşuldan gelemeyenleri mesela otobüs kiralama, daha ucuza otobüs ulaşım imkanlarını sağlama imkanları bulabilirsek daha destekli böyle şey var, insanları teşvik amacıyla.
Destek ver.
Ama bu da ekonomiden geçiyor. Yani bir kiradan şeye de bir ekonomiden geçiyor. Biz küçük bir derneğiz. Bağışlarla, aidatlarla alabileceğiz. Ama aidatlarımızı da düzenli ödeyemiyoruz.
Evet. Evet.
Aidatlar düzenli ödenmediği zaman bazı şeyler eksik kalıyor. Eksik kaldığı zaman da eleştiren insanlar bunu niye yapmadınız diye, niye paranız var mı sormuyorlar. Ya bu niye olmadı? Kendi aidatını ödemiyor ama bizi eleştiriyor.
Evet.
Bunların başımın üstünde yeri var ama gıyabımızda üye olmayıp, üye olmaz önemli değil.
Ya da üye olmayı eleştiriyor.
Eleştiriyi yüzümüze karşı yapmalarını çok istiyor. Gıyabımızda eleştiri yapmasını ben gerçekten istemiyorum. Ya bir şey eleştiri iyi ya da kötü, bu derneğin şu anda başkanlığını yürütüyorum.
Evet.
Bir eleştiri varsa sitemizden, senin sitenden bir şekilde ulaşıp da isim olarak, şahsi olarak, kişisel olarak bunları yaparlarsa ve önerilerini sunarlarsa, siz bunu yanlış yaptınız.
Evet.
Ya bu böyle olmaz dedikleri zaman ya nasıl olmasını da yazmaları lazım. Ya bu öyle olmaz ama bu şekilde olur deseler, alternatif olmayan eleştiriler eleştiri olmuyor.
Alternatifini göstermeleri. Evet.
Ya benim amacım
Neyse onlar umarız çok az bir kesimdir.
ama gittikçe gittikçe de oturacak.
Karsniya'nın gelenine yani evet, evet.
Yani gittikçe daha düzene girecek, yanlış anlaşılmalar düzelecek.
Evet.
Buna da umut ediyorum çünkü eleştiren insanların hepsi eğitimli insanlar.
Evet, evet.
Yani
Şimdi ilk başladığımız Günden bugüne festivallerde bu zincirde ne gibi gelişmeler kat ettik? Daha neler, sonraki yıllarla ilgili ne gibi projelerimiz var acaba?
Ya sonraki yıllarda somut bir şeyler yapmak istiyoruz ama ekonomik şeyimiz dediğim gibi. Mesela köyümüzün yangın musluklarını, benim en önemli istediğim şey köyümüze 3 tane yerde yangın musluğu yaptırmak dernek olarak.
Evet.
Ama buna da diğer üyelerimizin katkılarını bekliyoruz. Yani sırf bir şeyleri vardı. İşte bir bağış mı Bursa'daki şubemizde vardı, şurada şubemizde vardı. Özellikle sadece orada harcanmak üzere. Yani köyümüzün yangın musluklarını yapmak üzere bir şey başlatacağım. Bağış kampanyası gittikten sonra.
Evet.
Yani derneğin aidatı şuymuş buyum falan değil. O paranın sadece orada harcanmak üzere.
Evet.
Bir bağış kampanyası, bir şey başlatacağım. O köyümüzün yangın musluklarını yapmak istiyoruz.
Acil sorunlarımızdan bir tanesi.
Acil sorun o çünkü köyümüz çok sık. Kimse yok. Müdahale edebilecek güçte insanlarımız yok. Çok az çünkü köyde. Yani bir tane evimiz yansa Allah göstermesin köy tamamı yanar. Çünkü müdahale edebilecek gücümüz yok. Ama o yangın musluğu olsa, 3 kişi olsa bile o yangın musluğuyla o evi söndürebilme imkanına sahiptir.
Evet. Evet.
İnşallah bunu yapabiliriz.
İnşallah. Bülent abi, bize verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Bundan sonraki yıllarda da yine başarılı güzel festivaller organize etmenizi hep beraber diliyoruz.
İnşallah başarılı oluruz. İnşallah katkılarını bekliyoruz ama herkesin katkılarını bekliyoruz. Maddi olarak değil. Yanımızda olmalarını istiyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sayın Karsniya.com izleyicileri, şimdi yanımızda değerli bir misafirimiz var. Öncelikle kendisini bize tanıtmasını istiyoruz. Efendim, hoş geldiniz festivalimize, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sizi Karsniyalıların tanımasını isteriz. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Ekrem Demirci. Yukarı Irmaklar Köyü'ndenim. Uçurmaklar Derneği'nin genel sekreteriyim. Kapıköy'ünün festivalinin açılışının bir gün olduğunu duyduk ve arkadaşlara destek ve kutlama amacıyla geldik, gördük.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlara başarılar diledik ve ayrılmak üzere Allah'a ısmarladık demiştik.
Evet.
Sizlerle de tanıştığımız ve bu konuşmayı gerçekleştirdiğimiz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere de başarılar diliyorum.
Sağ olun. Efendim, kısaca neler paylaştık? Yani bu festivallerle ilgili birkaç cümle der miyiz?
Şimdi neler paylaştığımıza gelecek olursak, biz Üç Irmaklar Der olarak resmiyet kazanmış, 4 aylık bir resmiyet kazanmış derneğiz. Bizim amacımız bölgesel olarak Kapıköy, Kutluder olarak bir çatı altında birleşip daha güçlü bir şekilde sesimizin çıkmasını sağlamak amacıyla buraya geldik. Arkadaşlarıyla görüştük, paylaştık görüşlerimizi.
Evet.
Daha sonra yönetim kurullarını toplanarak karar aşamasına geleceğini söyledi Sayın Kapıköy Derneği Başkanı ve bu ortak noktada birleşerek görüştük. Bu karar üzerine ayrılıyoruz. Bunlara da başarılar diliyorum.
Evet, çok naziksiniz. Sefalar getirdiniz. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi yolculuklar diliyoruz. Sizi aramızda görmekten memnun olduk, gurur duyduk.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlere de hayırlı uğurlu olsun. İyi eğlenceler diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Elinize ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet. Sayın Karsniya.com izleyicileri, şimdi yanımızda çok değerli bir misafirimiz var. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, saygılarımızı sunuyoruz.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Bize Karsniyalılara mutlaka birçoğu tanıyordur. Bilmeyenler için kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Burada bulunma nedeninizi bahseder misiniz?
Benim adım Osman Ketenci, Kutluder'in genel sekreteriyim. Burada bulunmamın tek nedeni yöremizdeki aşırı derecedeki insan göçünü azaltabilmek için her yazın yapmaya çalıştığımız bu şenliklerin daha da yerine oturması için elimizden gelen mücadeleyi yapmaktır. Buraya geliş amacımız da hem sizin Karsniya Dere destek hem de köyler arasındaki eskiden işte şurası sizin burası bizim anlamında olan düşüncelerin tamamen silinmesi ve dostluk ve kardeşlik içerisinde bu yörelerin, dağların, ormanların bize ait olduğunu tüm dünyaya duyurmak.
Çok teşekkür
Başka bir amacımız yoktur.
Evet, çok sağ olun. Çok güzel şeyler söylediniz. Siz de şimdi devam ediyor festivaliniz.
Rica ederim.
Böyle bir tesadüf mü oldu?
Şu anda
İşte tek şey hepsine beraberce topluca katılsaydık.
şimdi aşağı yukarı 10 gündür ırmaklardan gelen arkadaşlar da hatta Ankara'da sizin derneğinizle ve bizim derneğin ortaklaşa bir toplantısı olmuştu.
Bunlarla ilgili biraz bilgilendirir misiniz bizi?
Orada da bu yöresel şeylerin bir araya toplayıp bu bölgenin bir tane festival altında toplanılması gündeme getirilmişti. Ama biz Kutluder olarak 5 yıldan beri gerçekten eskiden atalarımızın ve dedelerimizin giymiş olduğu kıyafetlerden tutun, oynamış oldukları oyunlara varana kadar kültürel etkinlikleri yeni kuşaklara aktarmak için elimizden gelen her türlü şeyi yapıyoruz. Bu arada 5 yıl içerisinde şunu gördük. İlk yıl Velat'ta toplandığımız zaman da Velat mevkiinde yapıyoruz biz etkinliklerimizi. Orada toplandığımızda 30 kişi vardı ilk yılda. İkinci yıl 150 kişiydi. Geçen yıl aşağı yukarı 500 kişi. Geçtiğimiz yılda dördüncüsünü yapmıştık. Kültür İl Müdürlüğü'nün tespitine göre 850 kişi izlemişti.
Ne kadar gurur verici. Çok güzel.
Bugün de bizim derneğimizin öncülüğünde yapmış olduğumuz Kutluköy Kale ve Yayla Festivali'nin birinci günü ayın 16'sında başladı.
Evet.
Ayın 18'inde sona erecektir inşallah nasip olursa. Ama biz bu sene bir ilki daha gerçekleştirdik. Köyümüzün tarihi yerlerini, bizim köyümüzde belki siz hiç bilmiyorsunuz, bir tarihi kale vardır.
Evet.
Eskiden Bagratlı krallarının sarayı olduğu söylenilmektedir.
Duyuyoruz.
Kültür Bakanlığı'na yaklaşık 20 yıldır müracaat ediyoruz ama herhangi bir Sonuç çıkaramadık. Bunu biz bu tür etkinliklerle dile getirip bunu tüm dünyaya tanıtmaktı.
Duyurmak, duyurmak istiyorum.
Kutluköy Kale ve Yayla Festivali dediğimiz zaman da ta bağdaki kalemizden dağdaki her gölümüze kadar sahibi olduğunu tüm dünyaya duyurmaktır. Bugün bizim de birinci günümüz.
Evet,
Açılışımızı yaptık. Sizin de açılışını yapacağınızı düşündüğümüz için Irmaklar'daki arkadaşlarla birlikte, eşim ve dernek başkanımızla birlikte size katkı sunmak için buraya geldik.
evet. Çok sağ olun. Evet, çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Ne kadar ince düşünmüşsünüz. Emeklerinizden dolayı gerek kendi köyünüzde gerek işte çevre köylerin kalkınması adına yaptığınız çalışmalardan dolayı biz de sizi kutluyoruz.
Rica ederim.
Yakından takip ediyoruz. Gerek internetten gerek yaptığınız çalışmalardan saygılarımızı sunuyoruz.
Teşekkür ediyorum. Bizim şeyimiz de var, Kutluder.
Sağ olun. Web sitenizde var.
Org.tr adresinden bizi izleyebilirler. Aynı zamanda Facebook adresimiz yine kutluder08@hotmail.com adresinden izlenebilir. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Amacımız bölgeye. Eğer biz bu etkinlikleri samimiyetimle söylüyorum, hem Karsniya Der hem de Kutluder olarak bu etkinliklerin aynısını ben Ankara'da yapacak olsam bir etkinlikten 50 bin lira para kaldırırım. Ama maalesef biz geliyoruz, cebimizden buraya para koyup gidiyoruz.
Değil mi?
Biz bunu yabancılara, dışarıda olanlara anlattık da kendi köylülerimize anlatamadık.
Tamam.
Tek üzüldüğüm nokta burası. Bu kadar emeğimiz, bu kadar çabamız sadece ve sadece bu köyde yaşayan insanlar için, bu doğa için. Bizim geliyoruz senede 3 gün, biz burada ne emekler veriyoruz. Bakın geliyoruz Ardanuç'a iniyoruz. Ardanuç'un halkı değil mi? Bakın esnafından tutun servisçilerine varana kadar bir para döngüsü oluyor.
Evet.
Paranın bir kişide olması bir şey değiştirmiyor ki.
Evet.
Para herkesin kullandığı bir alettir. Bunu işte burada biz hızlandırıyoruz. Değirmenin taşı nasıl dönüyorsa onu hızlandırmaya çalışıyoruz ama maalesef hep diyorlar ki işte bu bölgede festivaller tek olsun.
Evet.
Tek olduğu zaman da işte bu karabalığı 3 gün tutarsın ama her köyde olduğu zaman 13 gün tutarsınız.
Evet. Evet.
Teşekkür ediyorum, sağ olasınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Mikrofonları uzattığınız için dernek başkanımıza.
Çok sağ olun. Evet. Dernek başkanımızın da söyleyeceği bir şeyler vardır diye diyorum. Efendim siz de hoş geldiniz. Şöyle bu tarafa geçeyim ben de.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun.
Evet, sizin de bu festivallerle ilgili Kutluder Genel Başkanı olarak düşüncelerinizi alalım. Buraya kadar geldiniz, lütfettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Evet, buyurun.
Ben de size çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben İsmail Öztürk, Kutluder'in başkanıyım. Genel Sekreterimiz Osman Bey'in de daha geniş detaylandırdığı festivaller hakkında düşüncelerine tamamen katılıyorum.
Evet.
Bu zaten bizim ortak paydamızdır. Ve komşu köy Karsniya'nın da böyle bir etkinlik yapması, kendisini kamuoyuna tanıtması da bizi ayrıca mutlu etmiştir.
Evet.
Bunların başarısı bizim başarımızdır.
Hep beraber değil mi?
Onların mutluluğu bizim mutluluğumuzdur. Biz iki kardeş köy olarak mutluluğu ve acıyı paylaşan insanlarız.
Evet. Teşekkürler. Sağ olun. Aynen.
Festivalinizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet.
İnşallah gelecek yıllarda belki de beraber de yapma imkanı da olabilir.
İnşallah, evet.
O imkanları da tabii evet.
Daha profesyonelce, daha eksiklerimizi gidermiş olarak değil mi?
O bir takım öneriler vardır.
Evet.
O önerileri Irmaklar, Aşağı Irmaklar Bölge Derneği diye bir dernek kurulmuştur.
Evet.
O dernek başkanı ve genel sekreter de bugün bizi de ziyaret ettiler.
Evet. Evet.
Onlar da kendi düşüncelerini söylediler. Biz de onların düşüncelerini değerlendireceğiz yönetimde.
Evet.
Tabii Karsniya Derneği'de bunları paylaşacağız. Şu anda bizim bölgemizde 3 tane dernek var. 3 dernek oturup değerlendirip neler yapabiliriz, memleketimize faydamız ne olur, katkımız ne olur diye bu yönde sanıyorum, umuyorum bir takım güzel çalışmalar yaparız diye düşünüyorum.
Ne oldu, değil mi? İnşallah, inşallah.
Ben de size çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Festivaliniz tekrar hayırlı olsun diyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim başkanım bize verdiğiniz bilgilerden dolayı. Sizin de
Ben de size çok teşekkür ederim.
kutlamanızın başarılı şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Geçen yılda ben de katıldım. Gerçekten çok güzel çalışmalar imza atmışsınız. Tekrar teşekkür ediyoruz buraya kadar zahmet ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Sağ olun.